Selamünaleyküm, Ayşe'den tam tariflere hoş geldiniz. Bugünkü tarife inanamayacaksınız. Meyveli pizza. Muhteşem bir şey oldu arkadaşlar. Hadi gelin hemen bu güzel pizzamızın yapımına geçelim. Güzel manzara eşliğinde bakar mısınız şu güzelliğe? Hemen fırının arkasından akan küçük bir dere. Hamurumu daha önceden yapmıştım ama hemen kısaca anlatmak istiyorum. Şöyle küçük yoğurma kabımın içerisine küçük çay bardağı ile yarım çay bardağı süt, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, bir tane mayanın yarısını, bir tane yumurtayı, içerisine bir çay kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı tuzumu aldım. Çok az bir miktarda bir su bardağı, pardon bir çay bardağı kadar su ekledim. Alabildiği kadar un koydum. 2 tane tatlı pizza yapmak için arkadaşlar. Hemen şurada açtım. Kenarlarını içine doğru kıvırdım. Gördüğünüz gibi küreğimin üzerine aldım hamurumu. Üzerine bir tane küçük olgun elma, bir tane olgun armut ve bir tane muzumuzu dilimledim. Üzerine şöyle güzelce yayacağım. Her tarafına gelecek şekilde bol bol meyvelerimizi. Bir çay kaşığı toz tarçınım var. Bir yemek kaşığını, 1,5 yemek kaşığı kadar toz şekerim var. Üzerine serpiştireceğim. Böyle küçük bir kase kadar da kaşar peynirim var. Bir kase de kuru üzüm kullanacağım arkadaşlar. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Hem yapıp hem de anlatmak istedim bunları size. Çocuklar pizza yapıyorlardı aşağıda. Ben de aklıma böyle bir fikir geldi. Hemen onlar fırını yakmışken böyle bir şey yapayım dedim. Gerçekten çok güzel oldu. Yalnız fırın birazcık hemen çok sıcakken atmışım içerisine. Çok çabuk pişirmeseydim eğer çok daha güzel bir şey olacaktı. Çıtır çıtır ama çabucak çıkarmak zorunda kaldım. Baktım yoksa altı yanacak. Çocuklar fırını siliyorlarmış normalde. Ben hiç dikkat etmeden onlar hazırlık yaparken kendi pizzamın derdine düştüm. Böyle sıcak fırında pişirmek zorunda kaldım. Evet, bütün meyvelerimizi düzdükten sonra üzerine şekerini ve üzümünü serpiştiriyoruz bol bol. Küçük bir kase kuru üzüm çekirdeksiz kullandım şöyle. Bu tür tariflerde mutlaka çekirdeksiz kullanıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuzdur ama hatırlatayım yine de çekirdekli <laughs> biraz riskli olabiliyor. Üzerine tarçın ve toz şekeri de karıştırıp bolca serpiştiriyoruz. Daha sonra kaşar peynirini ve fırına göndereceğim hemen.
Gerçekten çok güzel, çok lezzetli bir tarif oldu. Hemen pizzamızı bitirdik. Gördüğünüz gibi son olarak peyniri de ekleyip fırına gönderiyorum arkadaşlar. Gerçekten fırın çok sıcak ve yanlışlıkla altını silmeden yolladım gitti. Umarım yakmadan bu güzel pizzamızı fırından alırız. Bakar mısınız? Alev alev. Muhteşem ötesi bir şey oldu. Altını yakmadan şöyle hafif hemen biraz erken aldım. Eğer çok sıcak olmasaydı bir miktar daha tutabilirdim. Şöyle bıçakla hemen kapının üzerine koydum. <laughs> Düşürmezsem bir parça kesip tadına bakacağım. Elmalı, armutlu, muzlu, üzümlü ve kaşar peynir, şeker içerisinde o kadar güzel şeyler var ki gerçekten denemeye değer bir şey oldu. Kesmeyi becerirsem şöyle bir parça koparıp bakacağım tadına ama ben tadına bakarken sizlere de veda ediyorum arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.